Zehra, Sena ve Elif düz bir yol üzerinde yürüyüşe çıkmışlar. Görseldeki anda aralarında 5 metre bulunan Zehra ile Sena'dan. Zehra başlangıç çizgisinin gerisinde. Bakınız başlangıç çizgisi burada, gerisinde olan bu. Demek ki Zehra'mız burada. Sena ise ilerisinde ve Zehra başlangıç çizgisinde Sena'dan daha yakınmış arkadaşlar. O zaman Sena uzakta olan olacak. Doğal olarak buradaki arkadaşım da Elif olacak. Zehra ile Elif arasında 3 metre varmış arkadaşlar. Bunu da yazalım. Bu ikisi arasında 3 metre ve tamamı da 5 metreydi. O zaman burası da 2 metreymiş. Buna göre diyor Zehra'nın başlangıç çizgisine olan uzaklığı bu sayılardan hangisi olabilir? Şık şık inceleyeceğiz. Şimdi Zehra'nın başlangıç çizgisine olan uzaklığı, şöyle diyelim. Zehra şurası başlangıç çizgisi, olayı buraya alalım. Şu arkadaşım burada Elif, burada da Sena. Şimdi Zehra'nın başlangıç çizgisine olan uzaklığı 2 tam onda 8 olursa Zehra ile Elif arası 3'tü. Şöyle gösterelim, onda 3 metreydi. O zaman buraya kaldı 0,2. Bu aradaki uzaklık da 2. Bu durumda Sena'nın başlangıç çizgisine olan uzaklığı 2,02 oldu arkadaşlar. 2 tam onda 2 oldu, özür dilerim. Şimdi ne diyordu ama? Zehra Sena'dan daha yakın. Şu an Zehra'nın uzaklığı 2 tam onda 8, Sena'nın uzaklığı 2 tam onda 2. Daha yakın olmadı. Bu yüzden olmaz. İkinci öncül 2,5'u alırsak Zehra'nın uzaklığını. Aradaki uzaklık Elif'le 3'tü. O zaman 0,5 kaldı. Buradaki uzaklık da 2 metreydi. 2,5 oldu uzaklığı. Zehra ile Sena'nın başlangıç çizgisine olan uzaklıkları eşit oldu ama Zehra daha yakındır. O yüzden olmaz. Üçüncü durumu alalım. Zehra'nın uzaklığının 2 tam onda 1 olduğu durum. Burada Elif'imiz vardı. 3 olması için 0 tam onda 9. Buradaki uzaklık da 2. Bu durumda 2 tam onda 9 oldu uzaklık. 2 tam onda 1 daha yakın. Evet, bu olur. Yalnız 3. C şıkkı cevabımız.